Şu mu? Şöyle mi?
Hayır ya, kameraya göre tut. Ya tut şöyle.
Ha, tamam, hadi başladık.
Evet arkadaşlar, bugün FIFA oynuyoruz. Kupa Ligi oynuyoruz. Şimdi oyunu anlatayım size. Adam şimdi ayağıma girdi. Hakem tabii ki faulümü vermedi. Ben adama bir tane girdim. Sarı kart gördüm. Hiçbir şey olmaz. Zaten 2-0 yeniyorum. Ortaladı. Vurdum kafayı. Koş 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 koş. Bir alamadım. Hoppa Allah. Çalım yiyeceğim. Çalım gol yiyeceğim. Hocam hiçbir şey yok. Dedim. Adama bir tane koydum. Verdim pası. Verdim. Koş. Verdim pası. Çok kötü bir pas. Şimdi adam son sürat koşuyor. Aha aldım herhalde. Aynen. Koş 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 koş. Çevirdim son anda. Çok güzel bir pas. Çok kötü bir pas. Şimdi tekrar aldım. Bir adama girdim. İki giremedim. Ben bu oyunda genellikle hep kayıyorum. Hoppala verdim pası. Verdim pası. Çok kötü bir pas. Yani kötünün kötüsü. Oyuncular çok kötü. Diğer takım olsaydı daha iyi olurdu ya. Bu takım çok kötü. En azından ilk gol attım ben. Çıkmadı, tamam. Çıktı mı ya abi? Onunla bir topunu dokun yani. Alamadım. Aldım aldım verdim. Çok güzel bir pas. Çok güzel adam omuz koydum. Ya yeter ya. Ben dedim. Bizimki yerde. Bir çekiş. Kendi gidiyor. Vurduk ve kaçtı. Olamaz böyle bir şey. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi kaleci topu dikiyor. Bir mücadele verdik pasımızı. Kanada verdik. Bir pas. İkinci pas. Çok kötü pas. İkinci çok kötü pas. Topu aldık. Koştum. Çektim bir tane. Verdim bir tane. Tekrar çektim. Çektim. Verdim. Verdim. Vurdum. Gol. İşte bu. Ve oyuncumuz korner direğini tekmeliyor. Ama bu oyunda korner direğini tekmelemek faul olmadığı için sarı kart yok. Arkadaşlar gole bakın. Arkadaşlar topu alıyorum. Ayağımla bir vuruş. Kalecinin kolunun altından geçiyor.
Kapat şunu şey.